Merhaba, Türkiye'nin haber kanalına hoş geldiniz. Hayatın önemli gelişmelerinden haberdar olmak için lütfen bir saniyenizi ayırıp kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Hazırsanız, Beyaz Adamın karanlık dünyasında hüzünlü bir yolculuğa başlayalım. Ben doğdum, on iki on üç yaşına kadar gayet normal bir baba, anne ve abi, aile ilişkisi içindeyken sağlık olarak, babamın hastalığıyla beraber bir şeyle tanıştık hayatta. Hayatın böyle gitmediğiyle tanıştık. Bir anda işlerin allak bullak olabileceğiyle tanıştık. O güllük gülistanlık hayatın arkasında bambaşka bir hayat yattığıyla tanıştık. Devasa bir babanın bir anda yatağa yatmasıyla tanıştık. Böyle anlatıyordu kendisini, şimdiki beyaza dönüştüren sürecin başlangıcını. on iki Mart bin dokuz yüz altmış dokuz senesinde Bolu'da başlayan yaşam yolculuğunda, şerefli bir polis memuru baba, mazbut bir anne ve abisiyle devam eden hayat yolculuğu, o güldüren adamın hayat hikayesinin baş kahramanlarıydı aslında. Ta ki o, on dört yaşında iken dev gibi adamın, aslan babasının beyin kanaması sonucu felç geçirmesine kadar. İşte o günü az önce yazdığım cümle ile çok güzel özetliyordu. Geçmişteki sıkıntılı süreci anlatırken elli yaşında felç kalan ve on beş sene babasına bakan babasından on altı yaş küçük annesini anlatırken. Türk insanının beni en büyük sevme sebebi ölçülü bir insan olmam, diyordu. Hep ölçülü oldu. Bu çocuktan zarar gelmez, düşüncesini insanların kalbine kazıdı. Ve babasının felç kalmasıyla başlayıp, hayatın acımasızlığıyla yüzleşerek, aynı zamanda hayat mücadelesi, radyo günleri, hayata tutunma çabaları ile geçen on beş yıl sona erdi. O gün geldi çattı. Beyazıt Öztürk için de iki bin sekiz senesinin bir Nisan günü, Bursa Devlet Hastanesi'nin bir sarı odasında yaşadıkları, hiçbir şeyin eskisi gibi olmayacağının gösterecekti. on beş yıl tüm fedakarlığıyla zorlu şartlar altında hayat arkadaşına, Beyazıt'ın ve abisinin babasına bebekler gibi bakan annesi bile o gün artık umudunu kesmiş acı bir bekleyiş içindeydi. Doktorlar her şeye hazır olun dediğinden beri dinmeyen gözyaşları o çok sevdikleri, halen evin direği gördükleri babalarının ölümünü bekliyordu hastane odasında. Buna dayanmak çok zordu. Ve o gün akşam oldu. Hava karardı. El ayak çekildiğinde ailesini tanıyamayacak kadar kötüleşen baba son nefesini verdi. Beklenen son olmuştu. Ancak o gün öyle bir şey oldu ki, Beyazıt babasının ölüm acısını bir kat daha fazla yaşadı. Gözyaşı döktü. Çünkü babası son nefesini verdiğinde dışarıda büyük coşku içinde bir kutlama yapılıyordu. Sanki evren bunu bekliyordu ve ölümü kutluyordu. Oysa bu onların en acı günüydü.
Deli gibi havai fişek patlıyordu.
Gözyaşlarına ve acıya karışan havai fişek sesleri ile babasını morga kaldıran Beyazıt Öztürk daha fazla dayanamadı ve oradaki hemşirelere sordu. Biz babamızı kaybettik, bu kadar acılı iken bu havai fişekler, bu kutlama nedir? Ne oluyor? İşte o anda onu gerçek anlamda acıyla yoğrulup o ölçülü, kendini bilen öz kimliğine ulaştıran cevabı alıyordu. Eski Bakan Cavit Çağlar oğlunu evlendiriyor. Bu kutlama, havai fişekler onun için patlıyor. Hemşirenin bu cevabı aslında yüzlerce sosyoloğun, din görevlisinin, psikoloğun hakkında tezler yazabileceği bir konunun öznesini oluşturuyordu.
Bu gerçekle yüzleşmek çok ağır gelse de anladı ki, hayat böyle bir şey. Birinin acısı, birinin mutluluğu.
Hepsi.
İç içe ve ben bununla baş etmek zorundayım.
Hayatta hemen hepimizin yaşadığı gibi acı ve mutluluğun harmanıyla yoğrulan bir hayat onun ki. Bugün çok başarılı. Maddi ve manevi her anlamda zirvede. En önemlisi de halkın sevgisini kazanması. Haberimiz burada sona erdi. Videoyu beğendiyseniz lütfen like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.